Bitez beldesinde 7.si gerçekleştirilen Mandalina Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Üreticiye destek olmak için Bitez Belediyesi tarafından organize edilen festival 2 gün sürdü. Festival kapsamında Bitez'de develere yüklenen mandalinalar Bodrum merkezine taşındı. Burada mandalinadan yapılan temsili anahtar Bodrum Belediyesi'ne teslim edildi. Festivalin ikinci gününde ise adeta mandalina ürünleri yarıştı. Ev hanımları ve girişimcilerin ürettiği mandalina dolması, çikolatası, mandalina görünümlü mum oldukça ilgi gördü.
Değerli başkanım, beni çok onurlandırdınız. Dönecek ve tekrar Bodrum Mandalina Festivali olarak devam edeceğiz.
Festival alanında mandalinaların kasalanması da gösterildi. Bitez ve Seferihisar Belediye Başkanları birlikte kasa çaktılar. Yöresel türkülerle renk kazanan festival, sergi ve ödül törenleriyle sona erdi. Mandalina'nın kabuğunu bile değerlendiren üretici Fadime Aslan yaptığı yiyeceklerle herkesi şaşkına çevirdi. Fadime Aslan ürünleri hakkında şunları söyledi.
Mandalina dolayısıyla mandalina suyuyla yapılmış iç pilav, fıstıklı, kuş üzümlü ve bademli. Mandalina suyuyla yapılmış yine jölemsi bir tatlı. Mandalina'nın kendi tatlısı var, kaymaklı, cevizli ve çikolatalı. Mandalinalı mozaik pastamız var. Mandalina'nın suyundan. Hepsi de şekersiz ve mandalina'nın suyundan. Bodrum mandalinasının üremesini istiyoruz. O yüzden de kabuğuyla içini hiç harcamadan ürünlerde kullanmak istiyoruz. Gün gelecek tuz gibi, su gibi soframızda her dakika mandalina olacak.
Çikolata üreticisi Bergüzar Akşit Aydar ise mandalinalı çikolatasıyla açtığı standta festivaldeki yerini aldı. Aydar ürünü hakkında şu bilgileri verdi.
Formülü tamamen bize ait olan Bodrum mandalinasından çikolata yaptık. Çok özel bir tat yaptığımızı düşünüyoruz. Herkese tattırıyoruz. İnsanlar sanıyorum seviyorlar. Bizler de yerken çünkü çok seviyoruz. Şu an dünya üzerinde 7 ayrı ülkeye tadımlık için gönderdik. Tahmin ediyorum yakın zamanda formülünü bizden istemeye başlayacaklar.
Festivale ev sahipliği yapan Bitez Belediye Başkanı İbrahim Çömez festivalin çok güzel geçtiğini ifade ederek şunları söyledi.
Davet ettiğimiz tüm arkadaşlarımız onurlandırdı. Onurlandırdı. Değerli başkanımız önümüzdeki günlerde bu birlikteliğimiz şey yapacaktır. Amacımız zaten şu günkü üreticimizin bulunduğu şu zor durumu şey yapmak.
Yok, ben seyrediyorum vallahi.
Evet.
Festivalin konuğu ve mandalina konusundaki yatırımlarıyla adından söz ettiren Seferihisar Belediye Başkanı Tunç Soyer, başarılı bir festival olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Çok başarılı gerçekten ama bunlar sadece yiyelim içelim, gülelim, eğlenelim etkinlikleri değil. Bunlar gerçekten üreticinin sorununa dikkat çekmek için, ürünün pazarlama kabiliyetini artırmak için yapılan etkinlikler. O nedenle de çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ama daha anlamlı hale getirebilmek için bu etkinlikleri güçlerimizi birleştirmemiz lazım.
Yani üretici birliklerinin Çanakkale'den Mersin'e kadar mandalina üretici birliklerinin tamamının aynı çatı altında buluşmasını sağlamamız lazım. Şimdilik hayali gözükebilir, ütopik gözükebilir ama bunu becereceğiz, becermek zorundayız. Aksi takdirde mandalina kalmayacak.
Bodrum'la Seferihisar arasında bir kardeşlik oluştu mu başkanım?
İlk adımı attık. Başkanım sağ olsun davet etti. İlk adımı attık. Hepimiz için.
Bitez beldesinde bahçe sahibi Ali Efe ise mandalinaların satılmadığını ifade ederek şunları söyledi.
Ben 40 senedir mandalinciyim. Yani mandalin işleri git git yani şey olmuyor yani düzgün satılmıyor yani. Yani azalırsa sona geliniyor yani geç geç kalıyor, dökülüyor ağaç yani mal olgunlaşıyor, dökülüyor, yabana gidiyor.
Çok sayıda vatandaşın ilgi gösterdiği 7. BİTEZ Mandalina Festivali gerçekleştirilen birçok etkinlikle sona erdi.